Sihirdar Vadisi'nde yeni bir gün, yeni bir heyecan. Ormanda Nocturne oynuyoruz. Karşımızda Lee Sin var. Elomuz Plat üç, Plat ikiye çıkmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapacağız dostlar. Bugünün videosunu Buğra ile çekecektik. Maalesef birkaç teknik aksaklıktan dolayı mümkün olmadı. Kendisine buradan bir selam göndereyim. Ondan sonra şöyle devam edeyim dostlar. Nocturne oynarken hızlı bir şekilde level altıya kasmayı planlıyorum. Dolayısıyla çok bir olaylara karışmayacağım. Hızlıca bir level altı olalım. Videoyu da çok uzatmayayım. Aksiyonlu kısımlarda devam edelim. Haydi bakalım. Dostlar, aksiyona karışmayacağım dedim ama en azından Ryze'nin bir flash'ını alalım, öyle devam edelim. Hadi bakalım. Dostlar şöyle bir kayda girelim. Şuradan ucundan bir Sion'a baktık. Hemen çıktık. Dediğim gibi <laughs> fazla e, aksiyona karışmamaya çalışıyorum derken maalesef Garen'i kaybettik. Bu arada orta koridorda Ryze'nin bir flash'ını aldıktan sonra Diana da Ryze'yi kesmeyi başardı. Fena olmadı. Oyuna birkaç etkimiz oldu diyeyim. Haydi bakalım. Tamam. Dostlar şöyle bir kayda gireyim. Lee Sin alt koridorda böcekler çıktı. Çıkar çıkmaz ben yerimi aldım. Hemen hızlı bir şekilde böcekleri çıkarmak istiyorum. Kameramda bir alt koridora çevireyim. Lee Sin ucu ucuna kurtuldu. Pantheon mücadelesini veriyor. Miss Fortune, şey pardon, Lucian çıkmayı başaramadı. Kate de iki kill aldı. Aslında bence çıkarlardı. Fena değildi orası. Ancak biraz unlucky diyelim. Ee, neyse durum şimdilik bundan ibaret. Dakika altıda kırk bir farmımız, bir sıfır sıfırda skorumuz var. altı beşte öndeyiz. Ee, bu arada YouTube yorumlarında Komutan Logar benden bir e, Zed orman oynamamı istemişti. Ee, dostum ben de Zed şampiyon olarak bile yok oynamasına oynayayım ama <laughs> biraz biraz korkmuyor da değilim. Şurada bir bekliyorum yapar mı bir şey diye Sion ama hiç açmadı bile skinini. Ben en iyisi tamam, yok. Buradan bir şey çıkacağı yok. Ben vakit kaybediyorum. Hızlıca altı olayım dostlar. Komutan Logar'a da bir selam gönderelim. Ee, dostum biraz antrenman yapayım. Ee, ondan sonra Zed ormanı mutlaka çekeceğim. Ee, hiçbir yorumu kırmak huyum değildir. Elimden geleni yaparım. Dostlar kayda girelim. Level altı oldum. Garen'e dedim ki geliyorum dostum. Haydi Garen dedim. Haydi Garen dedim. Dal dedim. Ben de geldim. Şöyle bir Sion'u burada hızlıca çıkartalım. Ancak bu sefer eyvah. Bu, heh, tamam tamam. Garen'i çıkardık. Ben çıkabiliyor muyum? Ben de çıkmayı başardım. <laughs> Bu sefer korktum biraz. Geçen sefer Garen'i yalnız bırakıp gitmiştik. Ee, eyvah eyvah. Lee Sin geliyor. Lee Sin geliyor. Garen'in canı nasıl? O Q'ya bir dodge atarsan kurtulursun buradan dostum. Yok maalesef Lee Sin güzel komboladı. Haydi bakalım. Devam. Dostlar şöyle alt koridora doğru yaklaştım. Ultimi Kate'in üstüne attım. Uf, çok hızlı, çok hızlı teklendi. Çok hızlı teklendi. Ben çıkabilir miyim?
Evet, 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 olur, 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 olur. Bir de şöyle bir şey yapsam zor bela ite kaka. Cait'ten shutdown aldık mı? <laughs> Aldık. Ee, ultimi çok alt koridora bakmak istemiyordum dostlar. Çok kavga ediyorlar birbirleriyle. Dol aslında mid'e oynayacaktım ancak denk geldi. Dalmış olduk. Haydi bakalım farma devam. Dostlar hemen hızlıca bir bilgilendirme yapalım. Videoyu çok uzatmadan. Ee, Garen diyor ki Sion oynayalım. Ben diyorum ki oynamayalım. Garen sal onu dostum, sal onu. Gel böcekleri alalım. Sion'u kessek de <laughs> kesmesek de diyorum ama şu farm daha önemli bence. Ee, ilk üç böceği almıştık. İkinci üç böceği de alalım. Lakin bu böceklerin bize faydasından çok bence Sion bütün oyunu split push yapacak. Sion'dan esirgememiz bizim için daha iyi olacaktır diyeyim. Garen yakalandı. Lee Sin de buraya getirdi. Bakalım Lee Sin'i kesebilecek miyiz? Şöyle bir şey yapsak. Şuna bir smite. Sion. Sion'u da öldürdük. Tamam. Tamam. Olur olur olur. <laughs> Olur olur. Korkutucu da olsa. <laughs> Ay, Q'muzla üçüncü böceği de tamamladık. Artık altı böceğimiz var. İş görür dostlar diyelim. Diana'mız çok güzel oynuyor. beş sıfır bir. Eline sağlık diyelim bu arada. Petito. Haydi bakalım. Devam. Dostlar şöyle bir kayda gireyim. Diana ben gelirim dedi. Benim de ultim hazır derken Diana Lee Sin'e yakalandı mı yakalanmadı mı? Diana ne yapacağız? Ryze'a bakıyor muyuz Diana? Diana geldi. Ben artık dalayım şöyle Ryze haffinden. Şöyle Diana da zaten gerisini tamamlar. Ee, Petito ile birlikte evet temiz bir şekilde Ryze'ı çıkarmayı başardık. Ryze sıfır altı sıfır oynuyor dostlar. İşi biraz zor. Bu maçta bizi zorlayacak şey altı üçlük bir Cait'leri var. O beni biraz korkutuyor açıkçası. Ee, onun dışında şimdilik iyi durumda olduğumuzu söyleyebilirim. Dakika on üç doksan iki farmımız, üç sıfır üçte skorumuz var. Ee, hadi bakalım. Oh tamam, Cait'i de aldılar. <laughs> İş görür. Devam dostlar. Dostlar şöyle bir kayda gireyim. Ee, şu kulenin bir canı kalmıştı. Cait iter diye kayda girdim. Cait'e ulti bakacaktım. Cait hakikaten itermiş. Tamam. Evet. <laughs> Biraz köşe kapmaca gibi oldu. Cait tam ben çıkıyorum demişti. Diana burayı sana bırakayım dostum ama sen gelene kadar gidecektir. Neyse, ee, <laughs> tamam. <laughs> Biraz garip oldu, biraz komik oldu. Cait'i çıkarmayı başardık. İş görür diyelim. Dakika on dörtte dört sıfır üçlük bir skorla devam ediyoruz. Şu taraftan da Sion'u kapatıyoruz. Bakalım Sion ne tarafa hareketlenecek? E, bu fena değil. Burası kötü.
Burası kötü. Ben şöyle bir kaçayım. Diana gelirim dedi. Gözüm Diana'da. Ee, onu biraz bekleyeceğim. Ultim yok. Çok oynamak istediğim bir pozisyon değil. Ancak şöyle Ryze'yi hafiften bir yavaşlatsam. Blitz'e de şöyle bir şey sallasam. Blitz'i ıskaladık. Ancak Ryze... Tamam. Ryze de çıkmayı başaramadı. Diana takır takır smurfliyor vallahi dostlar. sekiz sıfır üç bir Diana, altı iki dörtte bir Garen var. Alt koridorumuz biraz kavga etmişti birbiriyle. Ancak onlar da şu anda <laughs> işleri iyi gidince <laughs> beraber takılıyorlar. Ee, oyunu kapatmamız şu an için biraz erken. Dakika on beşteyiz. Ancak karşı takımın bu oyunu çevirmesi için oldukça sıkı bir çaba sarf etmesi gerekecek açıkçası. Ben hemen şuradan kuleye çalışayım biraz. Hiç Sion'a vurmayacağım bile. Ve satışlar gelmeye başladı mı? İlk shutdown Garen'den geldi. Diana o taraftan geliyor. Benim ultime dokuz saniye var. Haydi Diana. Haydi Diana, yapalım burayı, gel. Diana, ben hazırım. Oo, burası şenlikli olacak. Şöyle biraz dikkat dağıtalım. Diana ile burada kıstırdık. Nasıl bir şey olacak merak ediyorum. Ee, Pantheon burada, Lucian burada. Herkes Diana'nın peşinde. Ben bir havayı karartayım. Bir karartalım, bir karartalım. Diana daldıysa ben de dalarım dostlar. Hız kesene basalım. Bakalım buradan çıkabilecek miyiz? <laughs> Maalesef Kate'e shutdown'ı verdik. Diana da gitti. Ee, güzel bir combo oldu. <laughs> Seyir zevki vardı ancak maalesef hayaller ey satarız, gerçekler bizim takımdan bütün shutdown'lar gitti. Devam dostlar. Dostlar şöyle bir kayda girelim. Ben burada alamete başladım. Bizim takım alt koridorlarda bir şeyler karıştırıyor. Ryze orada, Kate orada. Bizim takım için çok iyi olmayacaktır. Takımdan da F F'ler gelmeye başladı. Eyvah eyvah diyelim. Neyse, alameti çıkardık. Alameti alalım. Ondan sonra e, takım diyor ki Ejder'e oynasak mı acaba, ama takımda şu anda iki kişi yok. Dolayısıyla çok iyi bir fikir olmayabilir Ejder oynamak açıkçası. E, Diana bir yandan Nocturne, şey Nocturne diyorum, Lee'nin ormanı tartaklıyor. Ben de kendi ormanımı döneyim. E, ondan sonra aksiyonlu kısımlarda devam edelim. Haydi bakalım. Dostlar şöyle bir kayda gireyim. Buralarda bir aksiyon var. Benim de ultim var. Takıma dedim ki gelirim dedim. Hmm, ancak Kate geriye doğru çıktı. Blitz burada. Blitz burada. Kate nerede? Gözüm Kate'de açıkçası. Blitz neyin peşindesin? Blitz neyin peşindesin?
Ee, tamam. Pantheon falan da geldi. Burası fena şenlendi. <laughs> Haydi bakalım, bu sefer affetmedik dostlar. Buradan oyunu kapatabilir miyiz? Emin değilim ancak şu inhibi alacağız. Ondan sonra ben buraya bir alamet bırakacağım dostlar. Tam olarak şöyle takımdan da ricam binmemeleri, o alamet vurur dostlar. Dakika yirmide yüz yirmi bir farmımız, dört bir on birde skorumuz var. Ee, haydi alamet. Haydi alamet. Ay ay ay, azıcık bir canı kaldı. Tamam. Kulelerden tekini çıkarmayı başardık. Sion bir şeyler deniyor. Diana'ya yakın oynayacağım. Ay Petito güzel bir maç çıkardı bugün. Şöyle şunu bloklasak. Ondan sonra ben buradan çıksam. <laughs> Sattık sattık. Ancak Garen tapı itiyor. Oraya bir bakalım. O da kuleyi açmış. Tamam. İş gördü dostlar. Fena değil. Haydi bakalım. Devam. Dostlar şöyle bir kayda gireyim. Ben hala dönmedim hayata. Ancak bir savaş çıktı mı? Yok. Tam olarak çık çıktı. Çıktı. <laughs> Fena değil. Lucian ucu ucuna kurtarmayı başardı. Ben de şöyle hafif hafif takıma doğru yaklaşayım. Bakalım bizim takım kapatmayı başaracak mı? Yoksa bence başaramayacak. Ee, tamam. <laughs> Diana hırs yapmış olacak. Ryze'yi hiç affetmiyor. Ben de şöyle yaklaşıyorum. Ee, ulti mesafesi için hala çok uzak. Daha yolu yarısında sayılırız. Biraz daha direnin dostlar. Yettim dostlar. En azından belki Kate'e bakarız diyecektim ancak Petito Kate'i çoktan halletti. Ryze orada. Ryze'e bakabilirim açıkçası. Şöyle en iyisi biz bir Ryze'e bir atlayalım. Petito ile birlikte burada Ryze'i çıkarmayı başardık. E ne yapacağız şimdi? Tamam, yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş Baron'a doğru gidelim. Takım reset alsın, orada buluşuruz. Hadi bakalım. Evet dostlar, şöyle bir kayda girelim. Lee Sin kadrajda, orta koridorda birazdan bu tarafa doğru hareketlenecektir. Oh, Caitlyn'den jungle diff geldi. <laughs> Teşekkür ederim dostum diyeyim Caitlyn'e. Lee Sin hala ortada. Çok ejderle alakası yok. Biz ejderi çıkarmış bulunduk. Ee, oyunu kapatmaya yakınız dostlar. Bir restimizi alalım. Ondan sonra bir yolunu buluruz. Dostlar şöyle bir kayda girelim. Blitz'i yakaladık. Buradan çıkması bence çok mümkün değil. Garen'le birlikte hallettik. Ee, benim skill'lerime dört saniye var. O yüzden girmekte şu an biraz tereddütlüyüm. Pantheon'u bekliyorum. Pantheon atla, atlar mısın dostum buraya? Eyvah, Kate'in şeyine takıldık ama. <laughs> Haydi bakalım. Bir kill'de böyle çıkarmayı başardık. Ee, Pantheon botu itiyor. Ben Diana ile birlikte oynayacağım dostlar. Tamam. Evet. Lee Sin'den bir insek geldi. Petito. <laughs> Kate'i çıkardı. Kate de güzel bir oyun sergiledi açıkçası. on üç dokuz dört. Ee, takımın diğer skorlarına bakınca Yani aralarında bayağı iyi. Ee, ancak maalesef maçı kapatmaya gücü yetmeyecek gibi gözüküyor Kate'in. Dakika yirmi dörde yaklaşırken son kuleye vuruyoruz. Ben de şöyle bir iki skill sallayayım o tarafa. Bir kule daha çıkarmayı başardık. Şu anda son kuleyi de vurduk ve oyun bitti. Yarın gece saatler tam on iki sıfır sıfırı gösterdiğinde tekrar görüşmek üzere. Sihirdar Vadisi'nden bugünlük de bu kadar.